Artık demiş. Neymiş
Yok ya, korku değil bu, hafif bir gerilim oyunu.
Ana! Geminin borcu var ha. Meğersem oyun şeymiş değil mi? İcradan kaçma oyunu. <laughs> İcradan nasıl kaçarsın? Allah belanı versin inşallah. Beni arkada bırakmayın beni. Allahu Ekber. Ay aptal. Öyle mi kapatılır? Abi Allah <laughs> yarabbim ya Resulallah. Delireceğim. Öyle mi kapatılır? Abi Allah yarabbim ya Resulallah. En sonunda delireceğim. Ananın avradı.
Ananın avradı ne demekse
Allah belasını versin. Kim bağırdı? Çabuk. Ay, Bismillahirrahmanirrahim. Allah bin belanı versin.
Salak.
Umarım cinayet vardır işin içinde. Allah seni ne yapmasın. Sen de bu korku oyunlarını bekliyorsun. Ya ne what is this ya? Ne what is this işte. Görmüyor musun? Tabut işte ya. Aptal mısın bu kadar? Beynini mi aldırdın? Kör müsün? Tabut var işte 4 tane. Bir tane de duman var. Salak ya. What is this? What is this? Halay çekiyorlar aşkım, görmüyor musun? Hasbinallah ya. Yürü.
What is this?
Dolaplardan bir şey çıkarsa ölüyor muyuz peki?
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Dur bir kaslarım, gel buraya, yaklaşma kızlarla senin ya uzaklaşma bizden, gel buraya. Arkanı bir dön bakayım, popona da bakalım. Oy hay maşallah. Hay maşallah. Bacılar. Ben beğendim.
Of. Allah aşkına bilinçli yapmıyor mu sizce de? Sizce de bilinçli yapmıyor mu? Aboneliğim bitmiş, utancımdan <laughs> gelemedim. Nekromantik git buradan.
Ya Mia, Allah seni kahretmesin gerçekten.
Hemen farklı bir önceki benliğimle zerre kadar ilgisi olmayan bir durum. Daha salağım. <laughs> Yani daha salağım. Çünkü normalde bir insan bunları gördükten sonra kadına yardım edeyim demez.
Normalde de küfür de etmiyorum. Gerçekten çocuklarınız da biliyor hatta etmediğimi.
Fuck you.
Orospu! Orospu! Ne? Gel yakala beni, seni kaltak seni. Seni Allah'ın kaltağı seni. Kaltak.
Ama geriliyorum. Vallahi gerildim.
Burada çıkarsa sıçtık bu arada. Şeref yoksunu pislik. Ben arkam dönüp gideyim.
Ya bir şey diyeceğim. Ben oyunu böyle oynadığım zaman bazen arada sırada yayın kliplerine bakıyorum. Çok gülüyorum gerçekten. <laughs> Sürekli kendime bakıp o kadar üzülüyorum ki kendime. <laughs>
Götüm götüm. Hadi bakalım burada başımıza ne bokluk gelecek acaba?
Abi.
Bilirsiniz bir tabir vardır götüm götüm <laughs> şeklinde. Ben götüm götüm gideyim. Herhangi aktif. Sizin yarattığınız kodumun ruh hastası robotlarıyla uğraşmak zorunda olan benim. Kıçları rahat bunların. Ananı avradını, orada bir şey mi var yoksa? Sokuklar ya.
Orada bir şey var, orada bir şey var, orada bir şey var, orada bir şey var, orada biri var. Ne kadar inanılmaz ya. Korku oyunu oynuyorsun ve orada bir şey var. İnanabiliyor musunuz? Bu kızın zekasına hayran olmamak imkansız.
Ha, geliyor gene geliyor. Gel tabii gel. Arkamda, arkamda mı? Arkamda değil mi? Arkamda. Şerefsiz. Seni şerefsiz seni. Ne oluyor? Ne oluyor ki? Ananı avradını bakma bakma. Yeter lan. Sokarım korkusuna. Bağırma. Kurtuldum senden. Kurtuldum senden orospu.
Yeter! Ay.
Allah kahretmesin.
Ya gitsin o, gitsin. Gitsin. Git.
Dur dur dur. Şurada bir tane af şeyim var benim. Dur şurada cebime ne sıkışmış? Aa, ne sıkışmış cebime?
Böyle iyi oldu. Tamam. Edepli ol. Edepli ol. Düzgün ol.
Ayrılamayız biz, ihtiras var,
Erkeklere dev hizmet.
Tutkumuz var, göz göze bakışmak az mı geliyor, küçücük öpücük gelip geçiyor.
Benim kafam olmuyor ama.
İyi geceler, iyi eğlenceler.
Aa yakışmış. Bana çok yakışmış. Ben nasıl bunu yapayım?
Benim kafam olmuyor ama Mia'ya tam oturuyor.
<laughs>
Mia'ya da Minerva'ya da tam oturuyor şu.
Of.
Seksmek yok. Var mı çalanınız hiç? Hiç kantinden bir şey çalan var mı?
Reziller.
Aa, oğlum çete polis.
Reziller.
Polis emniyet GM. Bir dakika kardeşim, ben hemen hepinizin fotoğrafını çekip derhal polise yönlendiriyorum.
Bizi polisi arasın ya.
Kimse de kusura bakmasın.
Merhaba.
<laughs>
Kolunu da şöyle tutmuş. Evet, bundan sonra ben de sizinle konuşurken biliyorsunuz ki masum pahalı. O yüzden <laughs> ben de bundan sonra yayını yaparken sizinle <laughs> şu şekilde konuşacağım. Ben de nakavt oluyorum. Siz de alın. Bana ne? Para insanı tabii ki de değiştiriyor.
Şöyle duralım. Sude 3 lira göndermiş. Kenan Berböker 3 lira göndermiş.
Hazal 50 lira göndermiş.
Kur'ancığım çok teşekkür ediyorum. 50 liralık desteğin için çok sağ ol.
Bence ben 3 liraları da 50 liraları da aynı okuyorum.
Devotim 1843 bit göndermiş. Bir 100 bit daha göndermiş. Furkan'a 100 bit göndermiş.
Ben gidiyorum ha doşa.
Hep birlikte yanalım. Ay niye öksürdüm ki ben?
Aa kız, korona var. Korona. Ne münasebet.
Nereye patlayacağını söyledin.
Yeter artık, beni rahatsız ediyorsun, anladın mı?
Sen başlattın Mary.
Bunun yeni bölümü ne zaman çıkacak ki?
Sen başlattın.
Çek ellerini üzerimden.
Defol git.
Ona gününü göstereceğim.
Yeter artık.
Git Mary, git.
Sen başlattın.
Ben başlatmadım.
Git.
Olsun.
Mary git. Tamam mı? Git.
Öldürüyor ki orada.
Sen şimdi yürüyüp atmışsın o çöpleri. Uzaktan fırlat. Basket ya. Aa, hazır mıyız?
Oley! Ne kadar iyi fırlatıyorum. <laughs> Tam bir basketbolcu. Benim boyum uzun olsaydı benim baskette geleceğim vardı bu arada.
Hazır mıyız? Hopçu. Hop. Gel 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 gel.
Boyum kısa olduğu için.
Hopçu.
Aslında guard olabilir. Rezil geliyor. Allah rezili.
يا عين يا ليل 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 ليل، يا عين يا ليل يا ليل يا ليل يا عين يا ليل.
Senden çok utanıyorum. Senden çok utanıyorum ama kimseye söyleyemiyorum sen. Aa, böyle bir şey mi var? Ellerine sağlık Kenancığım öncelikle. Oha, ben o videoyu asla görmedim. Ne lan o? Ben şu videoyu asla görmedim. Görmüşüm. Görmüşüm, like bile atmışım. Ben niye hatırlamıyorum bunu hiç? Asla hatırlamıyorum. Yemin ediyorum ki hatırlamıyorum. Yalan söyledim az önce. Ben hiç hatırlamıyorum bunu. Yorum bırakmış mıyım altına? Lan ne zaman gördüm ki? Ben asla hatırlamıyorum. Vallahi. <laughs> Yalancı.
Niye önden hep bu kızcağız gidiyor ya? Azıcık da adam gitsin önden.
Ne gülüyorsun Batuhan? <laughs>
Onu kurtarmakla mı uğraşacağım? Yürüsün gitsin.
<laughs>
Allah bin belanı mı uğraşacağım? Yürüsün gitsin.
Aptal!
Allah bin belanı vermesin seni.
Ay çok keyifli ya. <laughs> Ne ki oynaması hiç keyifli değil, izlemesi çok güzel ama.
Okay, this is gonna be the way.
Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'ım çok iyi gerçekten. <laughs>
Bu ne abi? Aa!
Of. Öleceğim lan şimdi. Burada tercih ettiğin yola göre ölebiliyorsun. O yüzden bu oyundaki seçimler aşırı önemliydi. Ondan orada durup düşünüyorum deli gibi.
Olur mu? Allah'ım.
<laughs> Yazık ya. Ah kıyamam sana.
Trying to tell us the maniac killed Hannah and Beth.
I think it's this bastard that he's here trying to fuck with our heads.
Why would he set this all up, Chris?
He's trying to tell us that he's gonna come after us all too.
Ya bir de salak <laughs> bir de aptal gibi o kadar odaklanarak oynuyorum ki. <laughs>
Ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Aa, ışık gitmesin lütfen. Işık giderse oyunu kapatırım.
Kapatırsın kapatırsın. Kesin. %100 kapatırsın, ben eminim kapatacağından.
Rabbim ya Resulallah. Ama ben böyle gidemem ki yani. <laughs> Böyle ben.
Of.